Allah demek ki o zaman bir rota çizmiş. Bir nizam koymuş. Neden buna rağmen insan bu rotasından dışarı çıkıyor? Yani güneş rotadan çıkmıyor, gündüz rotadan çıkmıyor, gece rotadan çıkmıyor, ay rotadan çıkmıyor. Her birinin bir görevi var. Her birinin bir sorumluluğu var. Neden insan sorumluluğunu bilmiyor? Neden Müslüman sorumluluğunu düşünmüyor? Neden başına buyruk hükmediyor? Neden bir kanun koyuyor? Bugün koyduğunu akşam niye çıkartıyor? Bir yıl sonra neden kaldırıyor? Bu hakkı kendinde nerede görüyor? Allah bir kanun koyuyor. Neden bunlar Allah kanununa muhalefet ediyor? Sormak lazım. Kardeşler, bir timsahın şekline bir bakın. O timsahın dişleri böyledir, biliyor musunuz? Arslanların dişleri böyledir. Kaplanların dişleri böyledir. Yavrularını alırken var ya dişleriyle öyle bir merhametle kuşanmışlar ki bu hayvanlar o var ya yavrularına zarar vermiyorlar. Ama hayvanlar yavrularının dışında başka bir varlığı gördüğünde paramparça ediyorlar. Onlara o ruhu veren Allah bize de merhamet ruhunu vermedi mi? Nefsimize merhamet etmeyecek miyiz? Ağızlarının içinde böyle biliyor musunuz? Timsahlar yavrularını alıyorlar. Güvenli olan topraklara, yerlere götürüyorlar. Sularda onları muhafaza ediyorlar. Onlara eğitim veriyorlar. Bir timsah kadar, bir kaplan kadar, bir arslan kadar merhamet duygularımız kalmamış kardeşlerim. Allah bu ilhamı, bu duyguları, bu hissiyatı, bu bilinci kime yüklemiş? Bu hayvanlara. Bu hayvanlar görevlerini yerine getiriyor mu? Getiriyor. Sadece bir tamır tamır hurma var ya, hurma. Şu hurmanın var ya 3 tanesini yeseniz 10 tane dolmadan, 10 tane herhangi bir yemekten çok daha lezzetli, çok daha vücuda gıda verici. 3 parça. Sahabe radıyallahu anhum şöyle bir avuç hurma alıyor, aralarında karınları doyuyordu. Alimler, bilim adamları diyor ki 3 hurma sizin var ya 3 öğünlük yemeğinize bedel. Niye? Allah Azze ve Celle onlara bu 3 tane hurmayı sevdirmiş. 3 hurma, 3 habbe hurma vücuda girdiği an hemen 10 dakikada vücudun sistemi otomatikmen o şeker sistemi hemen yerli yerince bir hayata giriyor. Mekanizma çok sistemli oluyor. Vücutta denge sağlanıyor ve daha kalıcı oluyor. Karnı daha çok doyurucu tutuyor ve hayata güzel mi güzel katkı sağlıyor. Sadece su ve hurma onların asr-ı saadette sahabenin hayatında bunlar vardı değerli kardeşlerim. O açıdan bakın biz bu ayetlerden şunu anlatmak istiyoruz.
Güneş, ay, gece, gündüz, yeryüzü, galaksi, gezegenler, gözünüzün görebildiği ve göremediği tüm varlıklar Allah'a amade olmuş, kulluk ediyor, emrinden dışarı çıkmıyor, itaat ediyor, hükmüne boyun eğiyor. Yeryüzünde bir tek olan insan asi, diğer insanın dışında tüm varlıklar muti, itaat eden, kulluk eden, emrinden dışarı çıkmayan ama insan nankör, emrine muhalefet ediyor, hükmüne muhalefet ediyor kardeşlerim. Allah namaz kıl diyor, namaz kılmıyor. Allah oruç tut diyor, oruç tutmuyor. Allah Kur'an oku diyor, Kur'an okumuyor. Allah dinine sarıl diyor, dinine sarılmıyor. Allah müminlerle beraber ol diyor, müminlerle beraber olmuyor. Din düşmanlarıyla beraber oluyor. İnsan inanın nankör kardeşlerim. Allah cümlemize bu bilinci, bu şuuru bizlere nasip eylesin İnşallah.